Mehmet Topuz. Caner. Şimdi ortaladı. Kafa vuruşu kendi kalesine. Kendi kalesine attı değerli izleyiciler. Kovacic kendi kalesine attı, dört sıfır. Caner mükemmel gönderdi. Bakın pozisyona. Kovacic orada ve çok iyi vurdu Van Persie. Çok iyi vurdu.
Yani e, basına yansıyan haberler bugün hep Gaziantepspor'a gittiği, gitmek üzere olduğu yönündeydi Dani'nin. Şimdi Erol kaptırırsa tehlike. Umut orada, ters tarafta Drogba da var. Drogba'ya doğru. Drogba ve gol! Galatasaray farkı ikiye yükseltti. Orada savunmanın da bir teması olabilir.
El hareketi yaptı.
Umut, offside yok. Drogba vurdu ve ikinci kez dakikalar Demir Grup Sivasspor'un lehine tükeniyor. Orta geldi. Kafa ve gol! Kafa ve gol! Bu kez sevinen Yukatel Kayserispor. İşte pozisyon. Beklenmedik bir anda.
Atak devam ediyor. Orta Novak müdahale yaptı. Mehmet Boztepe sol ayağıyla kesti ortayı. Belek vurdu kafayı, top ağlarda gol. Hüseyin'le birlikte yükseldi Belek.
Evet. Evet.
Böyle vurdu kafayı top.
Emre. Bir orta ceza sahasında Oğuzhan. Şimdi bir kafa vuruşu ve gol! Hugo Almeida yatarak kafayı vurdu ve topu ağlara yolladı.
İbrahim Toraman ceza sahasında. Toraman ortaya çevirdi, bir kafa top ağlarda. Top ağlarda gol.
Batuhan.
Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Gol Batuhan. İşte golü tekrar izliyoruz. Uğur Boral'dan İbrahim Toraman'a. O da ayağının dışıyla ortayı yap- yaptı ve
Meireles'i çıkarıp Hasan Ali'yi sokmanın bir mantığı yok ki. Alır şu anda.
Bir kafa bir gol daha. Bir kafa bir gol daha. Bursaspor üç sıfırı buldu. Bomboş durumdaydı. Josue adrese teslim bir orta yolladı. Şamil de seksen üçüncü dakikada farkı üçe çıkarttı. Tolgay bıraktı. Sağ taraf orada Mehmet Ekici. Sağlı sollu ortalar. Bir orta daha, bir kafa ve gol. Vedat Muriç. Vedat Muriç'in golü farkı bire indirdi Fenerbahçe. Bu sinyali vermişti Sarı lacivertli takım.
Evet. Bir de oyuna Zajc'la Ferdi gibi öne giden Emre.
Şikirtel sağ tarafta Şener. Karşılayan Ömer. Şener bir ortada, bu kez arka direğe doğru kafa ve gol! Kafa ve gol Fernando!
Gol bir kez daha geliyor görüntüye. İşte Şener'in ortası ve Fernanda en yükseğe çıkıp böyle vuruyor kafayı. Topu böyle gönderiyor Teleset Mobilya Akhisarspor filelerine.
Yetişmeyi başardı. Yusuf Ekuban ceza alanında. Abdülkadir de öyle. Orta geldi. Abdülkadir vurdu. Top ağlarda gol. Trabzonspor skoru iki bire getiriyor. Balıkesirspor deplasmanında bu golle skoru iki bire getirdi. İbanez böyle yaptı ortayı. Abdülkadir çok iyi yükseldi.